Aracınızın V kayışından böyle bir ses geliyorsa geçici çözümü çok basit. Herhangi bir bebek pudrasını kayışa birazcık döktüğünüzde günü kurtarabilirsiniz. Ancak tabii ki gerçek çözüm mutlaka kayışı değiştirmek olacaktır. Yeni aldığım kayışı hızlıca açıyorum. Gergi kasnağına anahtarı taktıktan sonra başka bir anahtarla uzatıyorum. Bu sayede daha az güç harcayarak kayışı rahatça çıkartabiliyorum. Anahtarla çalışırken bölge artı kutba çok yakın olduğu için kısa devre yaptırmamaya özen gösterin. Kayışı çıkarttıktan sonra hızlıca deformasyonuna bakıyorum. Aslında çok ciddi bir problem gözükmüyor ama yine de bu kayışı yedek olarak ayırıp yeni kayışı takmaya hazırlanıyorum. Parça kodu tam uyumlu olmasına rağmen yine de kayışı karşılaştırıp bir farklılık var mı diye kontrol ediyorum. Kayışın pozisyonunu ezbere bilmiyorsanız ve elinizde diyagramı yoksa sökmeden önce fotoğrafını çekmek oldukça işinize yarayacaktır. Ayrıca bazı modellerde radyatörün üstündeki metal kısımda kayış yönlerini gösteren bir resim de bulunmaktadır. Ben tabi yaşımdan çok söküp taktığım için ezbere biliyorum yönlerini. Kayışın pozisyonunu ayarladıktan sonra gergiyi yaparken parmağınızı arada unutmamaya özen gösterin. Gergi elinizden kaçarsa çok ciddi yaralanmalara sebep olabilir. Bir kayışı yeni taktıysam mutlaka önce yarım marş yapar, her şeyin yolunda olup olmadığını kontrol ederim. Her şey yolunda olduğuna göre ver coşkuyu. Bu işi de hallettiğimize göre yeni videolarda görüşürüz.